Hello everyone. Herkese merhabalar sevgili kuzular. Bütün ünitelerimiz bitti. Kitabımızın sonuna yaklaştık. Sayfa yüz kırk dokuzdayız. Check up diyor burada. Circle the correct pictures. Doğru olan resmi yuvarlak içine al diyor. Birinciye bak bakalım Mehmet Akif. It's a bird diyor. Which one? This is or this one? Which one? Yes, it's a bird. Çok güzel. It's a turtle. Which one?
Hmm.
Which one or this one or this one? Okay. Look at the third one. It's a fish. Well done. It's a rabbit. Well done. It's a cat. Çok güzel. It's a cow. Evet çocuklar, burada ne yaptık? Okuduk. Hayvanların zaten İngilizcelerini öğrenmiştiniz. Resimlerini hemen işaretliyorsunuz. Gelin bakalım buraya. Sayfa yüz elliye geçtik şimdi. To say and color diyor çocuklar. Söyle ve boya diyor. Hadi bakalım, burada istediğiniz gibi buradaki boyaları kullanarak buradaki meyvelerimizi boyayacağız ve rengiyle söyleyeceğiz. Örneği ben yapayım mı yoksa ben yaparım anne diyor musun?
Ben yaparım.
Söyle bakalım.
Apple red.
Çok güzel. The apple is red. Hemen şöyle boya içini de söyleyelim. It's a red apple da diyebiliriz. İki şekilde de söyleyebiliriz. The red is apple, elma kırmızı veya ne diyebiliriz? It's a red apple. Ne dedik? Kırmızı bir elma. Evet. Look.
Hmm. Orange.
Çok güzel. Orange. Orange'ı da bulsaydık daha güzel olurdu. Şöyle. Hadi bakalım. Ne diyeceğiz?
It is orange, orange.
<laughs> Çok güzel bir espri oldu. It's an orange orange. Çok güzel. Turuncu bir ne dedik? Portakal.
Portakal.
Portakalımızı da boyayalım mı orange rengine? Zaten ismini oradan almış değil mi?
Hı hı.
Portakal rengini, ismini portakaldan almış. Orange. Hadi bakalım devam edelim. What is it?
It is banana.
Çok güzel. It's a banana. What color is the banana?
It is yellow.
Çok güzel. Ne dedik? Bu nedir diye sorduk. Ve rengini sorduk. It's a yellow banana. It's a yellow banana. Okay, what is it?
It is grapes.
Çok güzel. They are grapes, değil mi? Bunlar üzümler. Evet. What color are the grapes? Üzümler ne renk çocuklar?
Green.
Well done. They are green.
Bu kadar yeter diyorsun he? Mehmet Akif boyamayı çok sevdiği için işte böyle yarım yarım boyuyor size. Hadi söyleyelim. Red apple.
Apple. Orange, orange.
Evet, orange orange.
Ban- yellow banana.
Çok güzel, yellow banana.
Green grapes.
Çok güzel, green grapes. Evet çocuklar, gelelim ikinci bölüm, üçüncü bölüme. Write diyor, yaz. Yes I do. Yes I do. Bu do you ile başlayan sorulara verdiğimiz cevaplar bizimle ilgili mesela. Diyor ki burada do you like grapes? Sen üzümlerden hoşlanır mısın? Yes I do. Evet, hoşlanırım. No I don't. Hayır, hoşlanmam gibi kısa cevap veriyoruz çocuklar. Buraya bakalım. Do you like oranges? Burada ne soruyor çocuk?
Sen portakallardan hoşlanır mısın?
Harikasın. Do you like oranges? Sen portakallardan hoşlanır mısın? Ne diyeceğiz burada? Kendimize göre yes I do veya no I don't diyeceğiz. Hadi bakalım.
Anne, kendimize göre değil ki bak bunda.
Ay harikasın. Bak anneler de böyle dalar gider şöyle uzaklardan <laughs> giden gemilere. Birazdan arkadaşlarına da göstersek keşke. Evet, hadi bakalım. Daldı gitti anne. Evet, birbirlerine soruyorlarmış. Biz kendimize göre cevap vermiyormuşuz. Hatta burada yüz ifadelerine göre cevap verecekmişiz, değil mi? Hadi bakalım Mehmet Akif, sor ve cevap ver istersen.
Do you like grapes?
Çok güzel.
No, I don't.
Harikasın. Al bakalım. Bu da dersi ne kadar dikkatli dinlediğini gösteriyor. Hadi bakalım. No, I don't. Aferin sana. Süper. Hadi bakalım. Çok güzel. Buraya bakın bakalım. Burada ne soruyor?
Do you like grapes?
Grapes mi?
I oranges.
<laughs> Evet. Do you like oranges? Ne diyor burada? Ne soruyor?
Ee, sen portakallardan hoşlanır mısın?
Çok güzel. Portakallardan hoşlanır mısın diye sordu. Ne diyeceğiz? Nasıl cevap vereceğiz peki?
Yes, I do.
Çok güzel. Kız burada gülümsemiş. Demek ki seviyor. Böyle yapıyor değil mi? Evet diyor. Hadi yazalım. Yes I do. Evet sevgili kuzular, yes I do diye arkadaşınız yazdı. Şimdi gelelim buraya. Sayfa yüz elli birdeyiz. Şöyle hemen bakalım. Four, dördüncü bölüm. Fill in diyor. Yani tamamlayın. Use can or can't diyor. Can veya can't kullanacağız çocuklar. Yapabildiklerimizde can, yapamadıklarımızda can't yapısını kullanıyoruz. Mesela burada balık. Birinciye bakalım. Balık ne diyor olabilir burada? I can swim mi diyecek?
Can.
I can't swim mi diyecek? Which one?
I can.
Çok güzel. I can swim. Ben yüzebiliyorum diyor, değil mi? I can swim. Ben yüzebiliyorum. Look at the second one. İkinciye bakın bakalım yavru kuzular. <laughs> Evet, ne diyor olabilir bu kuş? I
Can fly.
Çok güzel. I can fly. Ne diyor Mehmet Akif?
Ben uçabilirim.
Çok güzel. I can fly. Ben uçabilirim. Look at the third one. Üçüncüye bakın yavru kuzular. Hadi bakalım. Ne oluyor burada? Fil tırmanamamış değil mi?
Fil.
O zaman ne diyeceğiz buraya?
Hı hı. I can't climb.
Çok güzel. I can't climb a tree. Ben bir ağaca.
Tırmanamam.
Çok güzel. I can't.
Çok sığmadı.
Olsun. Önemli değil. Hadi bakalım. Devam edelim. Look at the fourth one. Dördüncüye bakın. Evet. Burada baktık. Ne yapıyor yılan? Yerde sürünüyor değil mi? Walk ne demek peki?
Ee, yürümek.
Yürümek demek. Sizce bir yılan yürüyebilir mi?
Hayır.
O zaman buraya I can mi diyeceğim, I can't mı diyeceğim?
I can't.
I can't walk değil mi? Ben yürüyemem. I can't walk. Çok güzel. Hadi bakalım. Look at the last one. Sonuncuya bakalım. Evet. I blah blah run. Sizce rabbit ne demiş olabilir?
I can run.
Çok güzel. I can run. Ben. Evet, ben.
Ben koşabilirim.
Çok güzel. Ben koşabilirim. Evet, yüz elli birinci sayfayı da bu şekilde bitirmiş olduk yavru kuzular. Gelelim. Son sayfamız yüz elli ikideyiz. Hemen şöyle bakalım. Pop quiz diyor burada. Bir quizimiz var. Küçük bir yazılımız var. Tick diyor. Ya tik atacağız or cross ya da çarpı diyor. That's a cow. Bu bir, şu bir. Ne diyor cow?
Hmm, şu bir inek.
Evet, şu bir inek diyor çocuklar. Tik mi atacağım? Doğru mu? Cross. Çarpı yani yanlış mı? Hangisi olacak?
Doğru.
Doğru değil mi? Tik atacağım. Çok güzel. Look at the second one. İkinciye bak bakalım. That's a monkey. Şu bir monkey diyor. Monkey ne demek?
Eşek.
Monkey eşek demek miydi?
Evet, eşek.
Emin misin?
A- ay şey
Hı. Hı.
maymun.
Maymun demekti değil mi? That's a monkey. Sadece bir harfini değiştireceğiz. Eşek ne demek?
Donkey.
Donkey. Çok güzel. That's a donkey olması gerekiyordu. Monkey. O zaman yanlış mı? Cross mu yapacağım? Tik mi?
Cross.
Cross değil mi? Yanlış. Hadi bakalım sevgili kuzucuklar. Look at the third one. That's an elephant diyor çocuklar. Şu bir.
Fil.
Çok güzel.
Doğru.
Şu bir fil diyor. O zaman ne yapacağım? Tik mi? Cross mu? Ne yaptın?
Cross.
Emin misin? Are you sure?
Ne olacak?
Ha, tik yapmam gerekiyordu.
Tik yapmamız gerekiyordu değil mi? Şu şekilde arada dalabiliyoruz.
Arada dalıyorum.
Bugün hava çok sıcak. Biz de böyle anne oğul dala dala gidiyoruz. Evet, tik atalım. Şuna da tik atalım. Tiklerimiz en azından yeşil olsun o zaman. Evet, look at the fourth one. Dördüncüye bakın yavrular. That's a rabbit diyor. Rabbit neydi?
Tavşan.
Çok güzel. Tavşan. Peki burada iki tavşan mı?
<laughs> Hayır tabii.
Hı? Çok masum bir tavşana benziyor.
<laughs>
<laughs> Evet, ne yapacağız?
Cross.
Cross. Çok güzel. Yani çarpı. Evet sevgili kuzular, gelelim ikinci aktivitemize. Look and write diyor. Bak ve yaz diyor sevgili kuzular. Bakın bakalım. Ne oluyor burada Mehmet Akif? Burada karışık vermiş galiba.
Hı hı.
Değil mi? Ben de buraya doğrusunu mu yazacağım acaba?
Hı hı.
Hadi bir yaz bakalım. What is this?
Banana.
Çok güzel. Banana. It's a banana. Çok güzel. What is this?
It, it is
Çok güzel.
apple.
Çok güzel. It's an apple. Yazabilecek misin? Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım. Son olarak annenin soyadıyla devam edebilirsin. What is this? What is this? Veya what are these? Bunlar ne?
Grapes.
Evet, çok güzel.
Üzüm.
Grapes, üzümler. Grapes. Sanki birazcık birazcık bir şeyler.
Hmm. Grow.
Evet çocuklar, son meyvemizi de yazdık. Grapes dedik. Şu A olacak. Biraz şaşırdı Mehmet Akif. Evet çocuklar, bu şekilde bütün üniteleri bitirmiş olduk. Bütün üniteleri derken yani son e, salgın sürecinde sizlerle beraber kaldığımız yerden yapmış olduk. Bitirdik ünitelerimizi. E, bu bizim son videomuz. Burada bakın ünitelerimizin neleri var? Bakın birinci ünite, ikinci ünite kelimeleri var. Bu kelimeleri isterseniz küçük kağıtlara yazıp kendinize kelime kutusu yapabilirsiniz. Yaz tatilinde arada o kelimeleri çekip birbirinize sorabilirsiniz. İşte ne bileyim sessiz sinema oynayabilirsiniz bu kelimelerle. Unutmamak adına bu tür aktiviteleri yapabilirsiniz sevgili kuzular. Son videomuzu şöyle güzel bir İngilizce çocuk şarkısıyla e, ve ardından e, güzel bir e, deniz manzarasıyla bitirelim <laughs> isterseniz. Güzel bir manzara keyfi yapın. Güzel bir çocuk şarkısı dinleyin. Evet, videolarımızı izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Umarız hepinize faydası olmuştur sevgili kuzular. Hadi bakalım. Goodbye.
What do you like to do? What do you like to do? Ride a bike. Ride a bike. Watch T V. Watch T V. Draw a picture.
Draw a picture.
Draw a picture. Dance.
Dance.
Dance. Climb a tree. Climb a tree.
Climb a tree.
Speak English.
Speak English.
Speak English. Read a book. Read a book.
Read a book.
Swim. Swim. What do you like to do? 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 What do you like to do?